Bilge çocuklar, bugün sizlerle eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Sihirli Gemi Deneyi. Deneyimiz için gerekli malzemeler: dikdörtgen şeklinde bir kağıt, birazcık deterjan ya da sıvı sabun, bir tane kulak pamuğu çöpü, üstüne ben bunu kalınlaştırmak amacıyla pamuk dolayıp bantla sağlamlaştırdım. İçi su dolu bir kap. Öncelikle işe gemimizi yapmakla başlayalım. Kağıdımı uzun bir şekilde tutup koyuyorum. Daha sonra ortadan tam ikiye katlıyorum ve kağıdımın ağzı bana doğru açılıyor. Sonra kağıdımı ortadan ikiye bir de bu şekilde katlıyorum. Sonra tekrar açıyorum. Tam ortadaki çizgide birleşecek şekilde ona kulaklar yapıyorum. İşte böyle. Bir buradan, bir de buradan. Şöyle iki tane kulağım oldu. Sonra kulaklarımın üstüne hop bir tane ağız geldi. Tersini çeviriyorum. Kulaklarımı buradan da kapatıyorum. Daha sonra şuradakileri de buraya doğru kapatıyorum. Bu işlemi anne babalarınızla da yapabilirsiniz. Böyle bir kağıt oldu. Sonrasında bunu da katlıyorum. Aa, hangi şekil oldu? Evet, üçgen. Bu üçgeni şöyle dik çevirip hop açtım. Ve tekrar katlıyorum. Daha sonra şöyle bir ağız olacak. Buraya tersini çeviriyorum ve buraya. Sonra bunu ağzını tekrar açılacak şekilde hop açtım. Ve gemim hazır. İşte bakın, gemi oldu. Şimdi suyumu hazırlıyorum. Hemen önüme getirdim. Gemimi içine atacağım.
Ben bir tane daha gemi yapmıştım. Onu da koymak istiyorum. Kulak pamuğumu şu şekilde deterjana buladım ve gemilerin yakınına tutuyorum. Bakın. Sadece kulak pamuğu çöpüyle gemilerimi hareket ettirebiliyorum. Şimdi sıra sizin gemilerinizde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın Bilge çocuklar.